Baba, öğretmen dedi ki sosyal medya kağıdını ee, ya doldurun dedi.
Efendim? Hı, otur bakalım. Hemen dolduruyorum. Arnavutköy Bolu İlkokul Müdürü öğrencimiz sosyal medya velilerin iznini Milli Eğitim Bakanımızın uyarınca okulumuz ikide sınıfımızda eğitim görmekte olan Zehra
Örs.
Örs isimli ses, görüntü, video kayıtlarına giderine izin veriyorum. İzin vermiyorum. İzin vermiyoruz. Tarih. Biliyorsun biz izin vermiyoruz.
Evet, evet.
Ne oldu?
Niye izin vermiyorsun?
Tarih bugün ayın kaçı? İzin yok. Niye? on dokuz. Tamam canım. İzin vermiyorum. İstiyor musun izin?
İstiyorum.
Çok mu istiyorsun?
Hı hı.
Bence istemiyorsun. Velinin imzası. Orhan
Öz. Öz.
Örs. Örs. Bak heyecandan örs yapmayı unuttuk. İmzayı attık. İzin verin mi vermeyeyim mi? Hangisini işaretleyeyim?
İzin ver.
Verim. Seni mi kıracağım ben? İzin verdim. Hani böyle mi sevinç? Arkadaşlar.
Bir de Teşekkür ederim.
Sen istersin izin vermez miyim? Kanka bak izin verdim.
İzin verdi bana.
Mutlu oldun mu?
İzin verdi bana. Evet, bana da izin ver.
Fenomeno.